on dokuz Şubat Pazartesi gününden herkese günaydın. Bugün yeni bir haftaya başlangıç yapıyoruz ve hafta tarafından bakılacak olursa aslında gayet sakin bir gündem bizi bekliyor olacak. Tabii ki pazartesi ve salı günü için. Çünkü çarşamba günü F O M C toplantı tutanaklarını takip ediyor olacağız sadece ve perşembe günü oldukça yoğun bir takvim verisi bizi bekliyor olacak. Ve haftayı da cuma günü itibariyle sadece Euro bölgesinden bir gayri safi yurt içi hasıla verisiyle kapatmış olacağız. Ve bakılacak olursa dediğimiz gibi takvim tarafında oldukça sakin bir gündem bizi bekliyor olacak. Bugün tamamıyla zaten tatil. Haber başlıklarımıza geçecek olursak, küresel piyasalarda Çin tatilden döndü, A B D tatilde. Yuan'da oynaklığın artmasını istemeyen Çin Merkez Bankası önemli bir politika faizini sabit tuttu. Çin piyasaları bir haftadan uzun tatilden geç, e, güçlü turizm verileriyle dönerken A B D piyasaları ise bugün tamamıyla kapalı olacak. Detaylarına gelecek olursak Çin'de özellikle piyasalar bir haftadan uzun süren yeni yıl tatilinin ardından yeniden işlem görmeye başladı. Asya hisse senedi endeksleri Çin'de yeni yıl tatilinin başarılı geçtiğine dair verilere karşın fazla değişim göstermedi. Ve S P beş yüz tarafına bakacak olursak Goldman Sachs'tan S P beş yüz hedefiyle ilgili yeni bir revize geldi ve beklentisini S P beş yüz için yıl sonu hedefini yukarı yönlü revize etti. Detaylarına bakacak olursak Goldman Sachs stratejistleri S P beş yüz endeksi için iki bin yirmi dört hedefinin belirlenmesinden yalnızca birkaç ay sonra borsanın bu ayki önemli beş bin dönüm noktası noktasını gölgede bırakmasıyla tahminlerini buna bağlı olarak ikinci kez yükseltti. Ve Cuma günü müşterilere yazdığı bir notta artan kar tahminleri revizyonun itici gücüdür diye belirtmiş ve şu an S P beş yüzün bu yılın sonunda beş bin iki yüze yükseleceğini öngörüyor ve tahminini Aralık ortasında tahmin ettiği beş bin yüz seviyesinden yaklaşık yüzde iki arttırmış oluyor. Yani yeni hedefe bakılacak olursa Cuma günkü kapanışa göre yüzde üç nokta dokuzluk bir sıçramayı aslında ima ediyor ve Kasım ayında başlangıçta S P beş yüzün bu yılın sonuna kadar dört bin yedi yüze ulaşacağını da yine kendisi öngörmüştü.
Ve petrol tarafına gelecek olursak petrol talep endişeleriyle düşüşte. Petrol talep görünümüne ilişkin süregelen endişelerin Orta Doğu'da süregelen gerilimleri dengelemesiyle üç haftanın en yüksek seviyesinden geriledi. Brent ham petrolü son iki haftada neredeyse yüzde sekizlik bir yükselişin ardından varil başına seksen üç doların altına düşerken A B D ham petrolü ise yetmiş dokuz dolar civarında işlem gördü. Uluslararası Enerji Ajansı geçen hafta petrol piyasalarının tüm yıl boyunca arz fazlası olabileceğini işaret etti ve Çin'in zayıf ekonomisi tüketimle ilgili soruları gündeme getirdi. Ve teknik olarak da incelememizi yapacağız. Petrol tarafında önemli bir kar satışı mevcuttu ve geçtiğimiz hafta itibariyle de bunu öngörmüştük. Şu an güncel durumu hep birlikte tekrar inceleyeceğiz. Teknik grafiklerimize geçiş yapacak olursak Euro dolar hala bir sıfır sekiz ve bir sıfır yedi seksen bölgesi altında yükseliş yönlü hareket savaşı vermeye devam ediyor ama son cuma itibariyle gerçekleşen yükseliş başlangıç hareketi olabilir. Ancak hala bu bölgenin gerçekten güçlü bir direnç olduğu gerçeğini değiştirmiyor. O yüzden dar bir alanda sıkışmış olan paritede bir nokta sıfır sekizin üzerine yükseliş gerçekleşecek olursa özellikle hızlı bir şekilde bir sıfır sekiz yetmiş üçleri görme ihtimalimiz teknik olarak mevcut. Aksi halde tam tersi durumlarda ise ilk önce satış baskısı gelmesi durumunda tabii ki bir önceki dip bölgeyi takip edecektir ve seviye altında kalmaya devam ettiği sürece hemen aşağıda bir sıfır altı yetmiş yedi ve bir sıfır altı elli altı ile uzun vadeden gelen önemli bir destek bölgesi onu bekliyor olacak. Ve sterlin dolara bakacak olursak sterlin dolardaki görüntü euro dolara nazaran biraz daha pozitif. Ancak bu da önemli bir bölgenin aslında içerisinde ve daha önceki güçlü destek direnç dönüşüm bölgesi bu harekette ihlal edildi. Ancak bu ihlal sonrası güçlü bir satış baskısı alarak tekrar geldiği yere fiyatı gönderdi piyasa. Ancak şu anki görüntü hala bir savaş içerisinde olduğunu gösteriyor ve son önemli bölge üstünde kapanış gerçekleştirmiş olmasına karşın bu bölgedeki bekleyiş aslında düşündürücü. Bölge üzerinde kaldığı sürece pozitif görüntüyü takip edebiliriz. Ancak bölge altına inişle birlikte tekrar bir nokta yirmi beş yirmi altı ve bir nokta yirmi beş bölgesi test edilmek istenebilir. Ve U S D Japon yeni en son F E D özel yayınından beri takip ettiğimiz grafiğimiz U S D Japon yeni tarafında fiyat daha o günlerde bu bölgelerdeydi ve olası bir trend devam oluşumu hazırlığında gibi bir görüntü alıyoruz demiştik ve bununla birlikte zaten güçlü bir yükseliş hamlesi sonrası retest ve yükseliş yönlü beklentilerimizi karşılamaya devam etti.
Geri çekilme bu bölge altında, yüz elli bin altında devam edecek olursa yüz kırk sekiz sekiz yüz bölgesi hala çok güçlü bir destek bölgesi ve henüz test edilmiş durumda değil. O yüzden birinci, ikinci ve üçüncü temas bölgesinde aynı zamanda birinci, ikinci ve yeni bir üçüncü temas bölgesi, yani U S D Japon yeni için şu bölgenin karar bölgesi olduğunu söyleyebiliriz. Olası düşüşlerde bu bölge tabii ki tepki vermek üzere takip edilebilir. Ve DAX grafiğimize gelecek olursak, DAX'taki günlük aslında çanakla birlikte trend devam hareketinin oluştuğunu ve pozitif olarak devam ettiğini görebiliyoruz. Özellikle bu bölgenin çok önemli olduğunu söyleyebiliriz ve bu alan geçilmeden önce burada bıraktığı bölgede çok çok değerli bir bölge. Çünkü bakılacak olursa rally bölgesi ve yeni bir zirve hem de güçlü alanın üzerinde hareketlenmeyi sağlayan çok önemli bir rally bölgesindeyiz. Ve tabii ki teknik olarak bu güçlü görünen bölge temel desteği olduğu sürece de pozitif olarak devam edecek gibi görünüyor. on yedi bin sıfır altmış iki ve on yedi bin desteği üzerinde kaldığımız sürece kısa vade ilk etapta on yedi yüz seksen dört bir önceki zirve testi takip edilebilir. Ardından on yedi dört yüz on birlere doğru kademeli bir yükseliş yukarıdaki seviyelerle birlikte takip altında olmaya devam edecek. Ve ons tarafına bakılacak olursa, onsta gayet net bir görüntü var. Burası çok önemli bir direnç bölgesi. Bölge üzerinde fiyatlama olması halinde iki bin elli üç, olmadığı takdirde kademeli olarak geri çekilmenin ons tarafında tekrar yaşanabileceğini söyleyebiliriz. Ve bölgenin altında kaldığı sürece negatife dönüş takip edilmeli. Ve Brent tarafına gelecek olursak, Brent'te de aslında önemli bir bölge hala geçilebilmiş durumda değil. Hatırlamamız lazım. Daha önce burada çok güzel bir harmonik formasyonla birlikte beklentilerimizi karşılayan bir satış baskısı almıştık. Ve bu bölge çok güçlü bir destek bölgesiydi. Geri çekilme bu alandan, daha doğrusu tekrar alım baskısını bu alan itibariyle takip etmiştik ve zirve testi tekrar geldi ve görüldüğü üzere burada sıkışmalar sonrasında tabii ki petrol tarafında yine bir bölge satıcıların güçlü olduğu alan olduğundan dolayı tekrar bir gevşeme durumu söz konusu ve kısa vade grafiklerde seksen bir otuzları takip edebiliriz, otuz beşleri takip edebiliriz bölge olarak, hatta seksen bir altmış dörtler. Tabii ki bölge altında fiyatlama gerçekleşmesi halinde son rally bölgesi ve henüz test edilmemiş bir alan olması sebebiyle dikkatimizden kaçmayacak ve elbette ki asıl beklenti şu şekilde olmalı.
Ve gelelim Nasdaq. Nasdaq tarafında da D A X'ta olduğu gibi, daha doğrusu genel olarak endekslerdeki pozitif görüntünün devam ettiğini söyleyebiliriz. Her ne kadar güçlü satış mumları gerçekleşmiş olsa da altında bulunduğu bölgenin çok daha güçlü bir alıcı bölgesi olduğunu unutmamak lazım. O yüzden teknik olarak da günlükteki hedefinin henüz tamamlanmamış olduğunu düşünecek olursak özellikle on yedi dokuz yüz altmışın üzerinde fiyatlamayla güçlü bir rally hareketi gerçekleşme ihtimali çok yüksek diyebiliriz. Aksi takdirde bölge altına iniş gerçekleşecek olursa son rally bölgesi olan bir sonraki destek bölgesine doğru bir geri çekilme tekrar yaşanabilir. Ama bölgenin altında kalıcı olması endeks tarafında çok da böyle, eee, pozitif bir görüntüyü beraberinde getirmeyecek olsa da dört saatlik grafikte olduğundan dolayı aslında hala günlük ve orta uzun vadede pozitif görüntünün korunduğunu söyleyebiliriz. O yüzden bölge üzerinde kaldığımız sürece özellikle orta vade on yedi bin beş yüz üstünde, uzun vade on yedi bin kırk üzerinde kaldığımız sürece yükselişler tekrar Nasdaq tarafında devam edebilir. Evet. Dediğimiz gibi takvimle ilgili olarak düşünecek ve konuşacak olursak oldukça sakin bir haftadayız. Ancak tabii ki, e, Perşembe günü olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam Perşembe günü oldukça yoğun bir veri gündemi takip ediyor olacağız. Ve tabii ki Çin'in tatili bitti. A B D tatili şu an itibariyle yine bugün mevcut. Oldukça sakin bir piyasa geçireceğiz muhtemel bir şekilde bugün itibariyle ama dediğimiz gibi çarşamba itibariyle de hareketliliğin artacağını tahmin ediyorum. Şimdiden herkese bol kazançlar dilerim. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.